Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin Bir Zamanlar Yemin dizisinin setinden oynadığı Emir karakterine can veren başarılı oyuncumuzun özel ve muhteşem bir videosunu, yepyeni bir paylaşımını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Sevilen, sevdiğimiz oyuncularımızın en muhteşem ve en özel, en yeni ve yepyeni paylaşımlarından, aşk ve sevgi dolu karelerinden hazırladığım birbirinden özel, birbirinden güzel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Rengarenk görüntülerden, rengarenk paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.